İyi günler arkadaşlar. Görsel Programlama 1 dersimizin 5. konusu için verdiğimiz örneği gerçekleştirelim. Bunun için Visual Studio programımızı açıyoruz. Start Page'den New Project linkine tıklıyorum. Kurulu şablonlar arasından Visual CSharp dilinin altındaki Windows Desktop, Windows Forms Application'ı seçiyorum. Proje ismi olarak ders 05 diyorum. Kaydedeceğim lokasyon E sürücüsünde dersler klasörü olacak. İsterseniz buradan değiştirebilirsiniz ya da son kullandıklarınız arasından seçebilirsiniz. Çözüm için ayrı bir klasör oluşturmasını istiyorum ve çözüm ismi de projemle aynı olsun diyorum. Tamam düğmesine bastım. Evet, boş formumuz açıldı. Bu form üzerinde bir etiket, bir metin kutusu, iki tane düğme bulunacak. Metin kutusunun içerisine kullanıcı ismini yazacak. Düğmelerden birine tıkladığımızda kullanıcı ismini aldığımız kullanıcıya selam verecek. Diğer düğmeye tıkladığımızda ise programı kapatacak. Hemen bir etiket koyuyorum form üzerine. Sol üst köşeye yerleştirdim. Etiketimin üzerinde adınız diye yazacak. Evet. Bu kontrole program içerisinden herhangi bir referans vermeyeceğim için ismini değiştirmiyorum. Metin kutusu yerleştiriyorum. Hizalıyorum. Evet. Metin kutusunun ismini text box ad diye değiştiriyorum. Program içerisinden buna referans vereceğim. Anlaşılır bir isim vermek faydalı olacaktır. Kullanıcı en fazla isim için 30 karakter girebilir diyerek max length'i 30'da kısıtlıyorum. İki tane düğme yerleştireceğimi söyledim. Bunlardan birincisi selamla düğmesi olsun. Üzerinde selamla diye yazsın. Evet, altla beraber S kısa yol oluşturacak. Butonun ismini de B selam diyorum. İkinci düğmem programı kapatmak için kullanacağım düğme. Düğmenin ismi B kapat, buton kapat olsun ve üzerinde de kapat diye yazsın. Kapat diye yazdım. Evet. İsterseniz selamla düğmesini varsayılan düğme yapabilirsiniz. Form seçiliyken form özelliklerinden Accept button, yani Enter tuşuna bastığımda devreye girecek olan düğmeyi selamla olarak seçiyorum. Yine aynı şekilde Cancel button Kapat, iptal düğmesi olarak da buton kapatı seçiyorum. Böylece ESC tuşuna bastığımda da yine kapat düğmesi devreye girmiş olacak. Evet. Şimdi bu düğmelere tıkladığımızda çalışacak kodu yazmalıyız. İsterseniz bunu düğmeyi seçtikten sonra Events, Olaylar sekmesinden Click olayını seçip çift tıklayarak yazabilirsiniz. Evet, bu düğmeye tıkladığımda kullanıcının ismini soracak. Kullanıcıya selam verecek. Bir önceki dersimizde zaten MessageBox.Show metodunu nasıl kullanacağımızı söylemiştik. Buraya mesajımı yazacağım. <clears throat> Merhaba virgül. Bu defa dünya yerine ismini aldığım kullanıcının adını girmek istiyorum. Ünlemle kapatalım. Hatta isterseniz bir alt satıra inip biraz satıra inmek için carriage return, carriage return ve new line sembollerini gönderiyorum. <clears throat> Ve nasılsın diye sorabiliriz. Evet. Eğer ileti kutusunun başlığı olmasını istiyorsanız oraya başlığını ekleyebilirsiniz. Nasılsın diye sorduk. Evet, hayır diye iyiyim, kötüyüm diye demeyeceğine göre iyi misin diye sorabilirsin. Nasılsın? İyi misin? İyi misin diye soralım. O da evet ya da hayır desin. Yes, no. Evet. Soru sorduğumuza göre ikon olarak soru seçeneğimizi işaretliyoruz. Evet. Bu şekilde kaydediyorum. Görelim hemen hızlıca. Form geldi. İsmini yazıyorum. Mesela Erhan. Selamla diyorum. Evet. Merhaba Erhan. Nasılsın? İyi misin diye sordu. Evet diyeceğim veya hayır diyeceğim. Kapat düğmesini henüz kodlamadığım için aktif değil. Kapat düğmesinin kodunu yazalım şimdi. Düğmelerin varsayılan eylemi click olayıdır. Dolayısıyla ben events'ten gelip click'in karşısına çift tıklamak yerine istersem direkt düğme üzerine çift tıklayarak da click metodunu kodlayabilirim. Kapat düğmesine tıkladığımda formu kapatmasını, programı kapatmasını istiyorum. This dediği form 1 oluyor. Form 1'i kapatmasını istiyorum. Evet.
Programı kaydettim ve tekrar çalıştırıyorum. İsmini yazıyorum. Mesela Ayşe. Selamla diyorum. Merhaba Ayşe, nasılsın, iyi misin? Evet. Kapat düğmesine basıyorum. Formum kapanıyor. Tekrar çalıştırıyorum. Bu defa fareyle tıklamak yerine Enter'a basınca selam düğmesi devreye giriyor. ESC'ye basınca da programı kapatıyor. Çünkü kapat düğmesi devreye girsin dedim. ESC tuşuna bastığımda. Escape tuşuna bastığımda. Şimdi başka bir şey deneyelim. Kullanıcı ismini girmeyi unutursa. Kullanıcı ismini girmeden selamla düğmesine basarsa <clears throat> bu defa orada merhaba ünlem, nasılsın, iyi misin? Evet. Bu şekilde gelecek. İsterseniz kullanıcı isim girmediğinde farklı bir mesaj verebilirsiniz. Örneğin textbox ad nokta text, işte eğer isim girilmemişse bu şekilde boşsa o zaman ismi girmediğine göre şunu yazmama gerek yok. Merhaba yabancı diyebiliriz. Merhaba yabancı, nasılsın, iyi misin diye sorabiliriz. Yok, eğer isim girmişse o zaman ismiyle hitap edeceğiz. Tekrar çalıştırıyorum. İsim yazmayı unuttum. Selam diyor. Merhaba yabancı, nasılsın, iyi misin diye sordu. Ben de buraya şimdi ismini yazıyorum. Selim diyelim. Merhaba Selim diye soruyor ismini verdiğim zaman. Tekrar iyi günler arkadaşlar. Görsel Programlama 1 dersinin 5. konusundaki örneğimizle ilgili bazı düzenlemeler yapmıştık. Şimdi onların kodlamasına geçelim. Yaptığımız düzenlemelerden ilki selamla düğmesi üzerine geldiğinde fare geldiğinde düğmenin biraz büyümesini istemiştik. Bunun için selamla düğmesi seçiliyken Properties panelinden olayları Events panelini açıyorum. Fare mouse enter, fare düğmenin üzerine geldiğinde Etki alanına girdiğinde adlı metodu kodluyorum. Mouse enter. Düğmemizin bir genişliği var ve fare üzerine geldiğinde bunun bir miktar büyümesini istiyorum. Mesela 40 piksel büyümesini istiyorum. Buton selam düğmemin adı. Genişliğini 40 piksel artırıyorum. Evet. 40 piksel artırdığımda bu sağa doğru büyüyecektir. İki tarafa, hem sola hem sağa dönük büyümesi için büyüttüğüm kadarın yarısı kadar sola kaydırıyorum. Dolayısıyla 20 piksel bunu sola kaydırmış oldum. Evet, yine aynı şekilde fare düğme üzerinden ayrıldığında, yani mouse leave olayı gerçekleştiğinde çalışacak kodu yazıyorum. Bu defa düğmem tekrar eski konumuna, eski genişliğine gelecek. Bu yüzden artırdığım kadarını azaltıyorum ve sola kaydırdığım kadarını da artırıyorum. Evet. Hemen testimizi yapalım. Selamla düğmesi üzerine geldiğim zaman sola ve sağa 20 piksel, toplamda 40 piksel genişlediğini görüyorum. Fare üzerinden ayrıldığında tekrar eski konumuna geliyor. Acaba <clears throat> tıklamada sıkıntımız var mı? Hayır. Yine kodumuz normal çalışıyor. Bir diğer nokta arkadaşlarımızın istediği text box düğmesinin içerisinde isminiz yazsın ama biz tıkladığımızda o kaybolsun. Bazı web sayfalarında olduğu gibi. Bunu peki nasıl kodlayabiliriz? Text alanına varsayılan olarak isminizi giriniz diye yazıyorum. Evet. Şu an burada isminizi giriniz diye yazıyor. Ne zaman ki buraya tıkladık, o zaman o yazının silmesini ve isim yazabileceğimiz hale gelmesini istiyoruz. Şimdi düğmelerin varsayılan olayı click idi. Acaba metnin varsayılan olayı nedir? Metnin varsayılan olanı text change, yani içindeki metin değişti olayıdır. Böyle bir durumda metin değiştiğinde çalışacak kodu buraya yazabiliriz. Ama biz şu an ne istiyoruz? Oraya fareyle tıklandığında. O zaman demek ki ne yapmalıyız? <clears throat> Olaylara gelip text box seçiliyken olaylara gelip click olayı gerçekleşince çalışacak kodu yazmak üzere buraya çift tıklamamız gerekiyor. Diyeceksiniz ki buradaki bir metot boş kaldı. Bu ne olacak? Bunu doğrudan buradan silerseniz bir iki hata alırsınız. Bazen formunuzun tasarımı gidebilir. Bu durumda yapmanız gereken şey text box'ı seçip orada text changed olayını resetlemektir. Text change olayını resetledikten sonra kaybolduğunu, o boş metodun kaybolduğunu göreceksiniz. Yani şimdi metin kutusuna tıkladığımızda ne olacak? Tıkladığımızda text box ad temizlensin istiyoruz. Clear ile bunu yapabilirsiniz. İsterseniz içindeki metni sıfırla diyebilirsiniz. Textbox ad nokta text eşittir diyebilirsiniz. Bu yolda mümkün. Çalıştırıp test edelim. Form geldi. Tıklıyorum. Kayboldu. İsmimi yazıyorum. Selamla düğmesine basıyorum. Evet.